Gözlerinde sakın aşağı bakma. Aa. Oho. Oho. Ha? Teşekkürler Tanrım. Hayır, ciddi olamaz. Tanrım, demin burada değil miydim? Pekala. Pekala. Beni taşıyacaktır.
Tanrı'nın cezası.
Pekala.
Neredeyse şu tarafta. Yere ser onu. Onu görüyorum. Bulup indirin onu.
Bana kısıldı. Alnının çatı. Şu tarafta.
O burada. Aa, dalga geçiyor olmalısın.
Atla onu.
Onu görüyorum.
Şu tarafta.
Mermi niye hiç boktan tutmuyor benim?
Elim seni al.
Yedim. Kızdan iz yok. Bu ya çok iyiye ya da çok kötüye işaret. Elena. Ne halt ediyor bu böyle?
Hmm.
Alo.
Buka Pintu.
Siapa ini? Bicara sekarang.
Sıçayım. Sielanlo. Cepatan Buka Pintu.
Aa, Tai.
<laughs> İşe yaradı.
İşte orada.
Yukarıda.
Makineliğe geçin.
Oo, boku yedim. Nereden çıktı bu herifler? Pekala.
Bulduk onu.
İşte.
Olamaz.
Buraya iyi bir tesisatçı lazım. Nereden çıktı bu herifler?
Patlatın şunu. Bitirin onu.
Başlıyoruz. Tamam.
Bir his kahraman.
Acıtmış olmalı.